Aşağıda içtiğimiz suydu işte.
Bir tane şöyle üstüne bile koyacağım. Yiyecek bir şeyler falan koydum.
Peki biz şuradan yukarı doğru çıkıp mı bakacağız yoksa?
Buraya en son 4 yıl önce gelmiştim. Bulunduğumuz yer tamamen buzuldu. Buzulların üzerinde yürüdük ve buradan buzul mağarasının içine girdik. Ama bugün gördüğümüz tablo çok üzücü. Neredeyse yarısı yok buzulun, erimiş, yok olmuş. Bu sadece basit bir buzulların erime olayı değil. Buradaki iklim değişiyor. Buranın mikrokliması bozuluyor. Buradaki biyolojik çeşitlilik son derece yara alıyor. Burada yapılması gereken kişisel düşüncem bir an önce bilim insanlarının buraya gelip bu zararı nasıl en az telafiyle çözüleceği yönünde çalışmalar yapmalı. Çünkü burası sadece basit bir göl, buzul gölü, buzuldan oluşan bir bölge değil. Aynı zamanda demin de söylediğim gibi mikroklima, özel bir doğal ortam burası. Buradaki doğal çeşitliliğin sürdürülebilmesi için çok acil bir şeyler yapılması gerekiyor. Çok acil. Yok oluyor. Sadece buzullar değil, aynı zamanda bir yaşam çeşitliliği ne yazık ki sona eriyor. Bu üzücü bir durum. Biz doğa fotoğrafçılar için de burası son derece önemli. Çünkü burası ülkemizin, Anadolu'nun en güzel, en görkemli fotoğraf parkurlarından bir tanesi. Ülkemizin en ücra köşesinde böylesine görkemli bir doğal güzellik gerçekten keşfedilmeyi bekliyor. Hem doğa severler için hem fotoğraf tutkunlar için. Etraf 4000'lik zirvelerle kaplı olması, buradaki zengin bitkilerin olması, burada bambaşka bir dünyanın olması bizler için çok çok önemli. Milli Park son derece olumlu buluyoruz. Çünkü belki daha çok dikkat çeker burası, daha çok izleyici ve gezgin gelir diye düşünüyoruz. Kesinlikle gelinmeli ve buraya sahip çıkılmalı. Gitmediğimiz, dokunmadığımız topraklar bizim değil. O yüzden gideceğiz, göreceğiz, yaşayacağız. Ve Türkiye, yaşadığımız topraklar, bu coğrafya bunu hak ediyor. İneceğiz ama oradan ineceğiz, düz yerden ineceğiz şuraya.
Dikkat et. Tulgar da düşer, öyle de çıkarız.
Burada. Bir de şurada buzul mağarası var işte.
Şurada mağara var ya. Şurada mağara var, buradan orayı çek.
Buraya giriyoruz. Bir de bir tane daha var mağara. Kapısı gözüküyor. Bak bunlar da parçalanmış düşmüş aşağı. Görüyor musun? Bak burada pat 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 iniyor aşağı.
Evet.
Şey gibi işte buzulların küçük bir örneği. Var yani kutuplarda.
Aynen öyle. O şeyde buz devrinde böyle parça kopup gidiyor.
Hani buzulun inişi.
Bak bu taraf hep öyle kopup gitmiş.
Aynen. Bak hepsi hep kopmuş bunlar. Sana bunu vereyim. Olur mu? Sen bunu giy istersen. Sana da şey tam olur bu.
Sen seni engeller mi?
Mont yapıştır abi.
Bu bitti mi?
Emine.
Güzel her şey.
Mazlum yukarı çık.
Gelecek gelecek. Dur bir yere gelecek.
Mazlum yukarı çık. Kayboldun.
Nasıl ah.
Buzul Şelalesi bu ismi buzulları. Reşkoğlu Doruk. Rakımı 4168. Türkiye'nin en büyük ikinci zirvesi.
Yüksekova'dayız, Cilo Dağları'ndayız, gezmeye geldik. Buzullar içerisindeyiz. Çok şaşırdım, beklemiyordum. Biz buzullar için İzlanda'ya gitmiştik 2-3 sene önce. Meğer memleketimizde de varmış. Bu güzellikler görülmeli diyorum. Bekliyoruz dağlara. Harika, Faruk Hocam sağ olsun, yoksa haberimiz olmayacaktı. Bu güzellikleri mutlaka tanıtmalısınız.
Tekin almadım.
Biz hem doğa için geldik hem fotoğrafçıyız. Doku çok güzel.
Hayır.
Buzulların arasından sular akıyor. Şelaleler, sarp dağlar.
Ahu abla kullanıyor onu ya.
Yani resmen transa geçtik. O kadar güzel. Ve bilmiyorduk. Bunun için de gerçekten utanç duydum bu yaşta ancak keşfetmiş olduğuma. Daha erken keşfedilmesi gereken bir yer. Cilo'dayız, Yüksekova.
Deniz, Ahu, hadi birazcık çekilin de.
Ya ayağını uzatsan gelecek zaten.
Ah, uca git, uca git. Bir daha öyle.
Bak sen oradan şöyle gel istersen.
Şöyle.
Tamam olur. Ama tek kişi yapalım bu işi.